Herkese merhaba. Eğlenceli Bilim ile Evde Bilim serimizin yedincisi için yine birlikteyiz. Geçen yayınımızda sizinle birlikte kimyaya giriş yapmıştık. Bugün de kimyayı incelemeye devam edeceğiz. Bugün sizinle birlikte volkan patlatacağız. Ama ben e, öncesinde size biraz gerçek volkanlarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Şimdi e, eminim hepiniz volkanları biliyorsunuz. Ben o yüzden size volkanlarla ilgili ilginç kısa kısa birkaç bilgi vererek başlamak istiyorum. Şimdi dünyanın yeryüzünün altındaki sıcak sıvı olan kayayı magma olarak adlandırıyoruz. O magma yanardağdan patladıktan sonra ise artık lav olarak adlandırılıyor. Dünyada bildiğimiz böyle çok büyük yanardağlar olmasına rağmen Güneş sistemimizde bilinen en büyük yanardağ Mars gezegeninde bulunuyor. Yani yanardağlar, yani volkanlar başka gezegenlerde de mevcut. Volkan kelimesi aslında Roma'daki ateş tanrısı Vulkan isminden geliyor. Ve size tarihte bilinen en büyük yanardağ patlamalarından bir tanesiyle ilgili çok ilginç bilgi vermek istiyorum. Tarihte bilinen en büyük patlamalardan biri bin sekiz yüz on altı yılında Endonezya'da gerçekleşmiş. Ve patlamanın etkileri çok uzaktaki kilometrelerce uzaklardan bile fark edilebilmiş. O patlamadan dolayı gökyüzüne çıkan volkanik küller havadaki sıcaklığı düşürmüş ve o yıl yazsız yıl olarak ilan edilmiş. Hatta inanamayacağınız bir şey daha söyleyeceğim. O yıl Haziran ayında İngiltere'de kar yağmasına sebep olmuş. Ama bizim bugün yapacağımız volkan tabii ki sıcak olmayacak. Biz bugün sizinle birlikte kimyanın gücünü kullanarak bir volkan patlatacağız. Onun için de gereken malzemelerimiz e, limon suyumuz ya da sirkemiz. Evde hangisi varsa. E, ben böyle bir bardak aldım ama benim bardağım su bardağından küçük olduğu için böyle full görünüyor. Normalde bir su bardağın dörtte üçü kadar yeterli olacak. Daha önce geçen yayınlarımızda kullandığımız karbonatımız ya da kabartma tozumuz. Ben karbonat olduğu için karbonat kullanıyorum. Deterjanımız, deterjanı çay bardağının içine böyle yaklaşık bir parmak kadar koyup üzerini yarım çay bardağı olacak şekilde sulandırdık. Karbonatımızı karıştırmak için yine yarım su bardağı su. Volkanımızı patlatacağımız yarım litrelik şişe. Ben böyle bir plastik bir şişe kullanıyorum. Siz evde nasıl bir şişe varsa onu kullanabilirsiniz. Ve tabii ki altına koyacağımız genişçe bir kap. Şimdi bunlarla birlikte volkan patlatacağız. Ama ben öncesinde size çok güvenli bir asit olan, bizim limon asidi olarak bildiğimiz sitrik asidi kullanarak bir volkan patlatacağım. Ee, bunun için de benim yine burada bir şişem var. Bunun ismi Erlend'dir. Bu bir e, böyle bir şişedir. Volkan şekline benzediği için bunu kullandım. Çok eğlenceli olacak. Şimdi bunun içerisine huniyi kullanarak güvenli asidimi döküyorum.
İçerisine iyice hepsi gelmesi için kaşığımın arkasını kullanacağım. Ve bunu güzelce çalkalıyorum. Şimdi ben birazcık renklendirmek için kırmızı gıda boyası kullanacağım. Sizin de evde varsa kırmızı gıda boyası, kırmızı guaj boya ya da kırmızı sulu boya, onu sulandırıp birazcık renk katmak için kullanabilirsiniz. Benim elimde gıda boyam olduğu için ben kullanmayı tercih ettim ama kullanmasak da tabii ki de volkanımız yine de patlayacak. Şöyle biraz renklendiriyorum ve çalkalamaya devam ediyorum. Burada sitrik asitimi, yani güvenli asidimi, limon asidimi suyun içerisine çözüyorum. Hazırladığım gene aynı şekilde deterjanımı karıştırıp içerisine döküyorum. Yine beş kaşık karbonatımı bunun içerisine koyacağım ve karıştıracağım. Şimdi önce bunu koyduktan sonra volkan patlatırken ki püf noktalardan size iki tanesi, iki tane çok önemli söyleyeceğim. dört ve beş. Biraz sonra diğer malzemelerimizi patlatırken de yine aynı şeylere dikkat edeceğiz. Bunu güzelce karıştıralım. Gördüğünüz gibi karbonatı ya da kabartma tozunu koyduğumuz anda dibe çöküyor. Volkan patlatırken en önemli olan püf noktalardan biri bu karbonatın ya da kabartma tozunun suyun içerisinde mümkün olduğunca çok karışması. O yüzden bunu mümkün olduğunca çok karıştırıp suyun içerisinde homojen bir şekilde yayılmasını sağlıyoruz. İkinci püf noktamız ise şişemizin içerisine bu karbonatlı ya da kabartma tozlu suyumuzun çok hızlı hepsinin bir anda dökülüp hızla elimizin geri çekilmesi. Şimdi bunu güzelce karıştırıyorum. Ki hepsi suyun içerisinde dağılsın, eşit şekilde dağılsın ve eşit şekilde içine dökülebilsin. Şimdi ayağa kalkacağım. Güzelce karıştırıyorum. üçe kadar sayacağız ve bunu hızlı bir şekilde döküp izleyeceğiz. Bakalım volkanımız patlayacak mı? Bunu güzelce karıştıralım tekrar son kez. Bunu da karıştıralım. Ve üçe kadar sayıp dökelim. bir, iki, üç. Volkanımız patladı. Şimdi de biz evde bulunan malzemelerimizi nasıl patlatacağımızı göreceğiz. Bakın e, patladı ve durmadı. Hala içerisinde devam ediyor. Bunun ne olduğunu biraz sonra konuşacağız. Bunu kenara alıyorum şimdi. Geldik evde bulunan malzemelerimizle patlatmaya. İlk başta şişemizin içerisine ben limon suyu tercih ettim. Siz evde sirke varsa sirke, varsa limon suyu, hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Limon suyumu döküyorum.
Gıda boyam kaldığı için ve elimde olduğu için kullanacağım ama olmazsa sorun değil. Ben sadece birazcık renklendirmek için bunu kullandım. Şöyle bunu da karıştıralım. Deterjanımı karıştırıyorum. İçerisine döktüm. Şöyle biraz karıştırdım. Yine aynı şekilde karbonatımı beş kaşık alıyorum. Kabartma tozu varsa o da olur. iki, üç, şöyle tepeleme kaşık kullanıyorum. dört, beş tepeleme karbonat kullandım. Ve yine bunu güzelce karıştırıyorum. Püf noktalarımı unutmadım. Bunu da biraz karıştırıyorum. Ve yine üçe kadar sayıp karışımımı limon suyumun içerisine dökeceğim. Ve gözlemleyeceğim. Bakalım bu volkanım nasıl patlayacak. Hadi sayalım. bir, iki, üç. Evet, gördüğünüz gibi bu volkanımız da bu sefer daha geniş bir alana yayıldı. Diğeri daha yükseğe, bu daha geniş bir alana yayıldı. Acaba neden? Bir de bunu düşünelim. Şimdi burada ne oldu? Esas kimyanın gücü burada devreye giriyor arkadaşlar. Daha önceki yayınlarımızda sizinle birlikte asit ve bazları keşfetmiştik biliyorsunuz. Limon suyunun asit olduğunu, kar-, ka-, karbonatın da baz olduğunu görmüştük. Yani biz burada asit ve bazı bir araya getirerek bir kimyasal reaksiyon oluşturduk. Kimyasal reaksiyon sonucunda da ortaya karbondioksit gazı çıktı. Karbondioksit gazı bizim gazlı içeceklerimizin içerisinde kullanılan bir gaz çeşididir. Mesela sodayı düşünün. Sodayı aldınız, elinizle çalkaladığınızı canlandırın gözünüzde. Ne olur o sodaya? Sodanın içerisindeki karbondioksit gazı hareketlenir ve yayılmak ister geniş bir alana. Şişenin içerisinde ise o kadar bir alan olmadığı için şişenin dar ağzından fışkırarak yukarıya doğru patlar. Bizim de aynı burada oluşturduğumuz karbondioksit gazımız yayılmak istedi ve şişenin içerisinde o kadar alan olmadığı için şişenin ağzına yayıldı. İlk yaptığımızda yukarıya çıktı, ikincisi daha geniş alana yayıldı. Çünkü ikisinin ağızları birbirinden farklı. İlk yaptığımız şişenin ağzı daha dar olduğu için oradan daha yukarıya fışkırdı. İkincinin ağzı daha geniş olduğu için daha geniş bir alana yayıldı. Böylece kimyanın gücünü kullanarak yine bir volkanımızı patlatmış olduk. Bugün sizinle birlikte yine asitleri bazıları bir araya getirdik ve kendimize bir volkan patlattık. Kimyanın gücünü kullandık, kimyasal reaksiyon oluşturduk ve reaksiyon sonucunda oluşan gazla birlikte volkanımızı patlattık. Bu, önümüzdeki hafta salı günü tekrar diğer canlı yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.